Herkese merhaba, Elektromarketim'den Merve ben. Müşteri temsilciliği görevi yapıyorum. Almış olduğumuz çağrılarda en çok 10 soruyu cevaplamaya çalışacağım sizler için. Başlayalım. İade nasıl yapabilirim? İade süreciniz nelerdir? En çok gelen sorulardan bir tanesi. İade süreçlerimiz 14 gün süreciniz mevcut. Siparişinizi alıp teslimat gerçekleştirdikten sonra 14 gün içerisinde iade ya da değişim işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ürünün satın alabilirliğinin bozulmamış olması gerekiyor. Onun dışında orijinal kutusu ve faturası ile birlikte bir kod oluşturmanız gerekiyor sitemiz üzerinden üyeliğinize girerek. Kodu oluşturduktan sonra tarafınıza müşteri temsilcimiz geri dönüş gerçekleştirerek sizlere bir kod paylaşıyor. Kodu paylaştıktan sonra tarafınıza ürün gönderimini ücretsiz bir şekilde yurt içi kargo ile sağlıyorsunuz. Ürünler bize ulaştıktan sonra iade birimim inceleme gerçekleştirir. İade birimim inceleme gerçekleştirdikten sonra iade ya da değişime uygunsa işleminiz sağlanıp tekrardan tarafınıza gönderim gerçekleştirilir. Sipariş verdim ama siparişlerimi göremiyorum. Üyeliksiz alışverişlerde siparişinizi oluşturduktan sonra site üzerinden görüntüleyemiyorsunuz. Yani üyeliğiniz yoksa tekrardan bir üyelik oluşturduysanız önceki siparişiniz eğer üyeliksizse tekrardan siparişinizi görüntüleyemezsiniz. Bu yüzden de sitemizde sipariş takip bölümümüz mevcut. Oradan mail adresinizi ve sipariş numaranızı girerek görüntüleyebilirsiniz siparişinizi. Üçüncü olarak gelen sık sorulan sorulardan bir tanesi de kapıda ödemeniz var mı? Kapıda ödememiz maalesef mevcut değil. Kredi kartı, havale, EFT olarak ödeme gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer sık gelen sorulardan bir tanesi de teklif alabilir miyim? Ne kadarlık bir tutarda teklif veriyorsunuz ya da ne kadar iskontonuz var gibi sorular da çok fazla geliyor. Teklif alabilirsiniz. 10.000 TL ve üzerine özel teklif hazırlıyoruz. Kurumsal ekibim ilgileniyor bununla. Kurumsal elektromarketime de 10.000 TL ve üzeri ise eğer yüklü alımlarınızda arkadaşlarım size özel teklifler hazırlıyorlar. Siparişimi verdim, siparişim eksik geldi. Tarafıma diğer ürünlerim eksik gönderildi, teslim edilmedi gibi oluyor. Bizler stoklu yani hepsini stoklu çalışmıyoruz maalesef. Yani tedarikçi firmalarımız var, firmadan tedarik ediyoruz. Bundan dolayı da stoğumuzda olan ürünü sizi mağdur etmemek adına önden gönderim yapıyoruz. Yani kısmi gönderim işlemi gerçekleştiriyoruz. Kalan ürünleriniz de firmadan tedarik edildikten sonra herhangi bir kargo ücreti sizden talep edilmeden ürün gönderimini gerçekleştiriyoruz. Bir de çok sık gelen sorularımızdan bir tanesi ödeme iadesi ne zaman olur? Ödeme iadelerinizi ne zaman yapıyorsunuz? Ya da ne kadar süre içerisinde gerçekleşiyor? Ödeme iadelerimiz 3 iş günü içerisinde tarafınıza gerçekleştiriliyor. Kredi kartı ile ödediyseniz kredi kartınız aynı şekilde iade yansır. Havale olarak ödediyseniz havale olarak gerçekleştiriliyor ödeme iadelerimizde. 3 iş günü içerisinde eğer hesabınıza yansımadıysa bankanız tarafından iletişime geçebilirsiniz. Bunlar tarafımıza gelen sorulardan sadece birkaç tanesiydi. Sizlerin de merak etmiş olduğu sorular varsa çağrı merkezimizi arayarak tarafımıza merak etmiş olduğunuz tüm soruları sorabilirsiniz. Bizler de memnuniyetle yanıtlamış olacağız. Çağrı merkezimize 0850 811 71 10 numarasından ulaşım sağlayıp merak ettiğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Bizi izlemiş olduğunuz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.